Benden yardım istemiyorlarmış çünkü onlar kendi kendilerine başarabilirlermiş. Sen kameraman olarak işine devam et, görevini yap dediler. Ne yapıyorsun? Aa Fatih Selim, o kadar zor topladık bu topları, niye bozdun anneciğim?
Babacığım ne yaptın sen?
Ne yaptın oğlum? <laughs> Toplamaktan sıkıldı Fatih Selim. <laughs> Fatih Selim. Fatih Selim neredesin? Aa, nereye girmiş benim oğlum? Huhu, ben de gelebilir miyim oraya? Sen nasıl girdin? Yolunu nasıl buldun? Ah, oradan mı girdin? Kapı mı yaptın kendine? İnanamıyorum. Şuraya bakın. Kocaman bir kule. Harika olmuş. Bahçe çitleriyle böyle çok güzel bir alan yapmış Fatih Selim'le babası. Sonra da buraya Fatih Selim saklanmış.
Babam.
Ama ben şimdi sana bir sürpriz yapacağım.
Çok
Evet, top dökeceğiz.
Top dökelim.
Fatih Selim'in sürpriz oyunu.
Döküyoruz topları.
Toplarımız bakın masanın üstünde.
Geliyor geliyor. Bak annesi bak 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 bak.
Bak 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 Fatih Selim. Aa, Fatih Selim toplar geliyor. <laughs> Ne kadar eğlenceli.
Haydi.
E sen topların içinde mi saklanacaksın? Top havuzu mu yapıyorsun burada? Oley oley oley, Fatih Selim top havuzuna girmiş çocuklar, bakın nereye saklandı. Ama bütün topları koysak da Fatih Selim yetmeyecek galiba. Sen oradan nasıl çıkacaksın peki? Bakayım bakayım toplara.
Aa, yetmedi toplarımız.
Çok top lazım daha. Hayır, bitmedi. Daha çok topumuz var.
Gerçekten.
Bak.
Aa, burada top varmış.
Burada da var.
Bakayım onu.
Şimdi ben Fatih Selim'i buradan size göstereyim. Bakın bakın Fatih Selim'in top havuzuna bakın. Oğlumun top havuzu dolmaya başladı. Fatih Selim top havuzunda oynuyor.
Uzanaktan ön kulaka.
Fatih Selim.
Küçük havuz, büyük havuz.
Evet. Havuz yaptık sana. Evet. Çok güzel olmuş. Toplar kaçmaya başladı. Sen buraya buraya kenara gel. Bak şöyle kenara gel. Baban topları buradan döksün. Kenarda dur sen. Yaslan arkana duvara. Hayır, ayağa kalk, ayağa kalk, ayağa kalk.
Arkana gel, arkana gel. Ayağa kalk. Ayağa kalk.
<laughs> Hadi. Şimdi bakın çocuklar, Fatih Selim saklanıyor oraya.
Başlıyoruz.
Evet, topları döküyoruz. Fatih Selim top havuzunun içerisinde bekliyor. Kenara topları döktük. Ama şimdi Fatih Selim oradan nasıl çıkacak? Nasıl çıkacak benim oğlum oradan?
Annesi bakar mısın Fatih ne
<laughs> Ah, ah, Fatih Selim çıkıyor, top havuzunu bozdu. Ta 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 tam. Oley. <laughs> Fatih Selim neredesin?
Fatih Selim'i göremiyorum. Nerede Fatih Selim?
Top havuzunun içerisinde saklandın mı?
Göremiyorum. Yok yok, yüzüyor bence annesi.
Yüzmeye başladı. Bakın bakın bakın. Top havuzunun içinde bir Fatih Selim var burada. <laughs> Oley! Yüzüyor. Aynı denizde yüzer gibi yüzüyor Fatih Selim topların içinde. Yumuşacık toplarımız ve içinde Fatih Selim var. Çok eğlenceli, çok keyifli bir oyun. <laughs> Keşke Yusuf da burada olsaydı, değil mi oğlum? Çok eğlenceli olurdu. Fatih Selim, şimdi başka bir oyun daha yapalım. Hadi çık oradan. Tekrar onu yerine koyalım. İçini toplarla dolduralım. Sonra da böyle hop diye çekelim. Bütün toplar yerlere dökülsün. Olur mu? Heh. Ay, yukarıdan basket mi atıyorsun? Gel şimdi. Hadi bunu beraber yapalım mı? Şöyle şunu bana yardım et. Çekelim buraya. Babası gel. Böyle çekiyoruz bakın. Birlikte çekin babanla. Toplar içeride kalsın. Hadi. Götür götür götür. Evet işte böyle. Bütün topları sonra tekrar içine atacağız, tamam mı? Hiç top kalmayacak. Doldur doldur içine. Evet. Şimdi yukarıdan atalım birazını da. Kapat anneciğim orayı. Hiç kaçmasın. Baban oradan top atınca o öbür taraftan çıkıyor. Evet evet. Tamamen duvara doğru. Oldu. Şimdi bütün topları içeri atacağız çocuklar. Sonra da bütün topları tekrar dökeceğiz.
Fatih Selim, sen topları topluyor musun yoksa dağıtıyor musun? Ben anlamadım bu işi. Toplayıp dolduruyor kutuyu, ondan sonra da hepsini tekrar döküyor. Baban çok yoruldu, baksana bütün topları tek başına toplamaya çalışıyor. Burada çok var daha. Dolu dolu. Bak şurada o kadar çok top var ki bunları da toplamalıyız. Top oyunu çok eğlenceli ama onları toplamak çok zor. Kocaman bir alanımız olsaydı her zaman top havuzumuz açıkta kalırdı. İstediğimiz zaman oynardık. Ama maalesef işimiz bitince toplamamız gerekiyor. Çünkü yerimiz o kadar büyük değil.
Dolduruyor.
<laughs> Bir taraftan da dökülüyor bu taraftan toplar. <laughs> Açık kalmış azıcık. Peki Fatih Selim, şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Ben de geleyim, daha hızlı hızlı toplayalım, tamam mı? Babana yardım edeyim ben. Sana ve babana yardım etmek istiyorum. İşiniz çok zor görünüyor. Buraları te- el birliğiyle yardımlaşarak toplayalım. Birbirine yardım etmek çok güzel bir şey değil mi? Evet. Benden yardım istemiyorlarmış çünkü onlar kendi kendilerine başarabilirlermiş. Sen kameraman olarak işine devam et, görevini yap dediler. Ne yapıyorsun? Aa Fatih Selim, o kadar zor topladık bu topları, niye bozdun anneciğim?
Aa! Babacığım ne yaptın sen?
Ne yaptın oğlum? <laughs> Toplamaktan sıkıldı Fatih Selim, bir anda hepsini tekrar bozdu. Ama oğlum çok çok yorulmuştuk.
Ben de oynamıyorum o zaman.
Niye böyle yaptın? Her yeri bozdun. Bütün emeklerimiz gitti. Babam ne kadar yorulmuştu. Bak şimdi de tekrar başladı toparlamaya. <laughs> Oğlum ya sen ne yaptın annem ya? Çocuklar bakar mısınız? Top havuzumuzu Fatih Selim <laughs> bir anda bir açtı kapakları.
Yanlış yere dolduruyor anne. Bakar mısın? Bak bak nasıl dolduruyor bak.
Bakayım bakayım bakayım.
Bak bu şekilde dolduracağını düşünüyor.
Oğlum oraya doldursan doldursan devamlı hepsi tekrar dökülecek. Yeniden kapağı kapatmaya çalışıyor. Oley! Fatih Selim de içeride kaldı. Şimdi ben sana, ben şimdi sana top atmaz mıyım? Ha? Ben sana bir tane de mavi top atmaz mıyım?
Hadi atalım, hadi atalım, hadi atalım.
<laughs> Yakala bunu. Yakala bunu babası. Oley, oley.
Öyle olmaz o, böyle olur.
<laughs>
O öyle olmaz, böyle olur canım.
Fatih Selim ne yaptı baban sana ya?
Böyle olur anne.
<laughs> Çok eğlenceli görünüyor değil mi? Çok tatlı bir oyun kurduk buraya. Topları sakladık duvarın arkasına. Sonra da hepsini döktük. Bu top havuzu biraz bugünlük burada kalabilir. Oğlum oynasın diye. Hadi hep beraber bir bay bay yapalım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın, olur mu çocuklar? Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşça kalın. Bay bay.